Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Başı örtüsüz, açık saçık, dar ve şeffaf kıyafetler giyen Müslüman hanım kardeşim. Merak ediyorum, bu açık saçık halinin içinde duygu ve merhamet olmayan bazı kötü bakışları, hoş olmayan bakışları vücudunun üzerine çekmekten başka bir faydası var mı? Niçin bu duygusuz, tamamen vücudunun bazı kısımlarına odaklanmış, kötü bakışlara, hoş olmayan bakışlara muhatap oluyorsun? Niye bir takım kötü bakışlara seyir malzemesi oluyorsun? Yoksa senin vücudunu bakışlarıyla sömüren insanların şöyle konuştuklarını mı sanıyorsun? Ne kadar güzel, hoş bir hanımefendi. Ne kadar zarif ve hoş bir fiziği var. Emin ol, vücudunu seyreden erkeklerin çoğu işitmiş olsan, senin hiç de hoşuna gideceğini zannetmediğim pis şeyler söylüyorlar. Yani ben erkeklerin içindeyim yıllardır. Adın gibi emin ol, ben şahidim yani. Müslüman hanım kardeşim, ne olur bu hoş olmayan kötü bakışlara seyir malzemesi olma. Başörtüsüz, tesettürsüz Müslüman hanım kardeşim, başörtüsü ve tesettür kıyafet bir kadın için büyük bir rahatlık ve konfordur. Hayatını müthiş kolaylaştırır. Başörtülü bir kadın saçının temizliğini yapar, örtüsünü takar, sonra da işine, eğlencesine bakar. Ancak başı açık bir kadın 24 saat saçıyla uğraşır. Permasıydı, buklesiydi, jölesiydi, tokasıydı, tacıydı, kesimiydi, modeliydi, boyamasıydı, dip boyasıydı, yok saçının kırığının tedavisiydi, kuaföre gelip gitmesiydi, saç ektirmesiydi, dökülen saçları evin her yerinden toplamasıydı vesaire. Başı açık kadın hep saçıyla meşguldür. Hem çok kıymetli vaktini hem de parasını devamlı saçına harcar. Başörtülü bir bayan ise yalnızca saçının temizliğini yapıp, örtüsünü takıp işine ve eğlencesine bakar. Başörtüsüz, tesettürsüz Müslüman hanım kardeşim, bir kadın için nasıl göründüğü çok önemlidir. Bu yüzden pek çok kadın güzel görünebilmek için birbirinden farklı ve birbiriyle uyumlu pek çok giysi ve aksesuar alır. Bunlara çuvalla para verir. Bu giysileri ve aksesuarları ararken, bu giysilerin temizliğiyle, ütüsüyle, istifiyle uğraşırken çok kıymetli ömür sermayesini ziyan eder.
Halbuki tesettür kıyafet giyen bir bayan sadece çarşafını veya sadece tesettür giysisini giyer ve işine bakar. Az elbise ve az aksesuarı olduğu için meşguliyeti de az olur. Parası da cebinde kalır. Stressiz, konforlu ve rahat bir hayat yaşar. Başörtüsüz, açık saçık giyinen Müslüman hanım kardeşim, vücudunu göstermekteki, fiziğini sergilemekteki amacın bir kısım bayanların yaptığı gibi güzelliğini kullanarak evlenecek bir eş bulmaksa çok büyük bir hata yapıyorsun. Niye mi? Seni beğenmesini istediğin eş adayı seninle vücut güzelliğin için evlendiğinde bir süre sonra şöyle bir sıkıntıyla karşılaşma ihtimalin çok yüksek. Seninle düzgün fiziğin için evlenen, yani yalnızca fiziğin için evlenen, güzelliğin için evlenen o adam, senden daha iyi fiziği olan daha güzel bir bayan bulduğunda sana bay bay diyecek. Unutma, her güzel kadından daha güzel başka bir kadın mutlaka vardır. Her güzelden daha güzeli mutlaka var. Yani sen dünyalar güzeli de olsan adın gibi emin ol senden güzeli var. Ya da birkaç çocuk doğurduğunda gençliğindeki güzelliğin sende kalacağını mı zannediyorsun? Kocan güzelliğinin talibiydi, gitti güzellik. Veya yaşın devamlı ilerliyor. Yaşlanıyorsun. Gençlikteki güzelliğin kaybolup gidiyor. Unutma, seninle fizik güzelliğin için evlenen bir adam, güzelliğin kaybolduğunda veya senden daha güzelini bulduğunda, daha gencini bulduğunda ortadan kaybolur. Tesettürle ilgili başka bir mesele de şu. Tesettürsüz, açık saçık giyinen Müslüman hanım kardeşim, ortalıkta pek çok cinsi sapık ve kendini bilmez tacizci serseri var. Televizyonlarda görüyorsun. Tesettürsüz ve açık saçık bu halinle bu sapık ve tacizci serserileri mıknatıs gibi üzerine çekiyorsun. Bunlar sen yalnızken veya babanın, erkek kardeşinin, akrabalarının, nişanlının, sözlünün, arkadaşlarının yanında iken sana laf atıyorlar, sarkıntılık yapıyorlar. Haberlerde görüyorsun. Bu laf atma, sarkıntılık meseleleri yüzünden ne kavgalar çıkıyor, ne bıçaklamalar, ne öldürmeler yapılıyor.
Yanındaki tanıdıkların da bu olaylara müdahale etmek zorunda kaldıkları için başları belaya giriyor. Veya sen bu laf atmalar, tacizler ve sarkıntılıklar sebebiyle üzülüyor, stres yapıp bunalıma giriyorsun. Ne kadar sıkıntılı işler. Bir an önce mensubu olduğunu söylediğin İslam dininin emrettiği gibi örtün. Bazı cinsi sapıkların ve ortalıkta bolca bulunan serserilerin ilgisini üzerine çekme. Yakınlarının ve sevdiklerinin başını belaya sokma. Bu tip kendini bilmezlerin sözlü ve fiili tacizlerine hedef olup psikolojini bozma. Başörtüsüz, açık saçık giyinen Müslüman hanım kardeşim, dökülmeye, ağarmaya mahkum saçınla, buruşmaya mahkum yüzünle, sarkmaya mahkum vücudunla öne çıkmaya çalışma. Güzel ahlakınla, güzel karakterinle, dini, dünyevi bilgi ve kültürünle, ağırbaşlılığınla, ciddiyetinle, ilminle, aklınla, becerinle, sadakatinle öne çıkmaya çalış. Şu saydığım özelliklere sahip olduğunda sana talip olacak eş adayı ile yalnızca fiziğinle, vücudunla öne çıktığında sana talip olacak eş adayı emin ol birbirinden çok çok farklı insanlar olacak. Allah'ın izniyle dünyada ve ahirette rahat ve huzurlu bir hayat yaşamak istiyorsan az önce saydığım özelliklere sahip olmaya çalış. Vücudunu sergileyerek öne çıkmaya çalışma. Tesettürsüz, açık saçık giyinen Müslüman hanım kardeşim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Göz değmesi yani nazar haktır. Eğer kaderi geçecek bir şey olsaydı bu göz değmesi olurdu. İşte Resulullah dönemi sahabeden radıyallahu anhüm ecmaîn bir zat çok şiddetli bir şekilde hastalandı. Kıpırdayamaz hale geldi. Resulullah bu durumu öğrenince bu rahatsızlıkla ilgili herhangi bir kimseyi suçluyor musunuz diye sordu. Bu söz üzerine sahabe Amir İbn-i Rabia isimli sahabenin ismini söyledi. Onun nazarının değmiş olabileceğini ifade ettiler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o sahabeyi çağırttı ve kızdı.
Sizden biri niye kardeşini öldürüyor? Niye bir barekallah demedin buyurdu. Muvatta. Tesettürsüz, açık saçık giyinen Müslüman hanım kardeşim, göz değmesi, nazar vardır ve haktır. Pek çok insanın ölümü, çeşitli hastalıkları, psikolojik sıkıntıları, baş ağrıları hep bu göz değmesi meselesi yüzündendir. Niçin açık saçık giyinip, boyanıp süslenip, negatif enerjili bazı insanların zararlı bakışlarını üzerine çekiyorsun? Niçin sağlığını, sıhhatini rizikoya atıyorsun? İnşallah Allah ve Resulünün emrettiği şekil sade bir giysiyle örtün ve negatif enerjili kötü bakışlardan dikkat çekmeyerek kendini koru. Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.